Sadık geleceğim mi camiye?
Tabii ki de.
Hadi o zaman. Kimse de yokmuş la.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah.
Allah kabul etsin arkadaşlar.
Buradan direkt geçelim bence.
Tamam.
Geldik sayılır.
Evet. Hangisini alma taraftarısın?
Koyun ama sana da bağlı.
Ya sen söylesene.
Koyun alak, evet.
İyi tamam. Şu koyunu tutacağım, sen kapıyı açarsın bana.
Sen bir gir bakalım.
Bekle oğlum, bekle sen.
Hadi bakalım.
Vallahi yakaladım. Aç çabuk. Lan gelsene. Kapat hemen.
Haydi bismillah.
Sen anca oradan bak.
Yapamıyorum işte biliyorsun.
Bakarken iyi ama ha ha.
Bu sus be.
Çok konuşma sabah sabah. Hadi yürü.
Adama ne desem havaya. Hayır yani niye benim eve geliyoruz cevap versene.
Bir sus artık yeter, bir sus, bu da kafaya ne çenen varmış.